Ben daha ziyade bu beklenti ortamını konuşalım. Öbür tarafta daha fazla anlatırım bunu ama e, söylenenlerin ilave şunu söyleyebilirim. Yani aslında iş dünyası seçim konusunda gündemde, seçim önümüzde, sandık gözüktü. Fakat bir kimse Godot'u falan beklemiyor. Herkes ikna oldu ki Godot falan gelmeyecek. Başımıza gelecek olan, yapmamız gereken bazı ev ödevleri olduğunu, e, döviz e, fay hattının risk, e, gerilim topladığını, stres topladığını, dövizle ilgili bir düzeltmenin, faizle ilgili bir düzeltmenin ya da e, önümüzdeki dönemde kim kazanırsa kazansın e, yapılması gereken e, bazı şeyler olduğunu merak ediyorlar. Hatta benim kendi izlenimimi söyleyeyim. Kim kazanacağından ziyade kim kazanırsa kazansın ekonomiyi rayına oturtup oturam, oturtamayacağı konusundaki tereddütler çok fazla benim etrafımdaki iş dünyası tarafından konuşuluyor. Yani e, seçim doğru. Bir e, herkes bu konuyla ilgili olarak dikkati orada çünkü gözüktü, üstümüze geliyor ve bütün gündemi dolduruyor. Bak depremden dahi söz eden yok şu sıra ki bu kadar insanımız öldü. Ama, ama e, tünelin ucundaki görünen ışığın üstümüze gelen bir trenin fa, e, farı mı yoksa bir ışık mı olduğu noktasında e, iş dünyasının kafası karışık. Ama şu var, seçimden sonra, yani yirmi sekiz Mayıs diyorum ona, yirmi sekiz Mayıs'tan sonra aslında beklentiler yavaş yavaş oturtmaya başladı ki bunu Abdurrahman Yıldırım'la e, sohbette, e, televizyon programında da tartıştık. Yani açıkçası seçimden sonra seçim bitmiyor. Bu da konuşulmaya başladı. Kardeşim e, bir başka seçim dokuz ay sonra, yani son sandık kalktıktan eğer ikinci tur olursa dokuz ay sonra öbürü geliyor. O zaman ekonomideki gerçek düzeltmeler, radikal, köklü, kapsayıcı, sonuç alıcı çözülmeler iki bin yirmi dördün Nisan'ından sonra, Mart'ından sonraya kalacak gibi izlenim yavaş yavaş iş dünyasında konuşulmaya başladı. Fakat az önce Hakan çok güzel işaret etti. Kimin ne kazanacağı konusunda hangi riskler, ilave riskleri üstleniriz de açıkçası iş dünyasının dilinden düşmüyor. Yani şimdi Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları, işte en son işte şeyi buraya götüreceğim, emekli maaşı buraya gideceğim, mesela asgari ücret vesaire nereye gelecek, bunları nasıl kaldıracağız, bu seçim yağmurundan e, muhalefet de iktidarla yarışa girdi gibi e, bir endişeyi de e, belirtiyorlar. Anlatmak istedikleri şu: seçimde saçılan, dökülen, kırılanların daha sonra toplanacağından o kadar emin ki iş dünyası. Çünkü iş dünyası matematikle çalışıyor. Kendisi de basiretli tüccar olmak zorunda ki işletmesi ayakta kalsın. Ülkeye de bakışı e, herhangi bir e, şeyle iş, e, iş dünyasıyla alakası olmayan sade vatandaş gibi olamıyor. O yüzden bu kaygıları dile getiriyorlar. Aslında bu kaygılar da e, günün sonunda e, bu işi, ekonominin hakikaten nereye varacağı noktasında e, merakı olan bu belirsizlik ortamında herkesin cevabını duymaya hazır olduğu sorular.
Şimdi seçim döneminde ya tabii seçmenlere yönelik e, oluşturulan, e, tabii ki politikalar önemli. E, onlar hani, e, belki sanda, sandıkta etkili olacak ama bir de ger- gerçekten karşılığı var mı? Hani sizin söylediğiniz şey çok doğru. Sonuçta e, hep konuşuyoruz burada. E, seçimden sonra ciddi bir politika değişikliğine gitmek zorunda kim kazanırsa kazansın ve daha sıkı bir politika uygulamak zorunda. E, mesela ben şeyi de bu e, ortaya saçılan e, bu e, ne, ne derler ona, e, dağıtılan e, yani şeylerin, e, verilen e, projelerin, vaatlerin, doğru kelime, evet, bazen kafa meşgul olunca kelimeleri de bulamıyorum.
Vaatlerin.
Vaatlerin e, şey olup olmadığını da merak ediyorum. Yani uygulanabilir olup olmadığını da merak ediyorum.
Ha, evet, o da var, doğru.
Yani birçok kişi de bize de mesela bunu e, soruyorlar. E, şimdi evet, bunların hepsi söyleniyor. Şimdi seçime kadar belki bu götürülecek ama seçimden sonraki politikaları bu kadar net koymamız gerekirken uygulanabilir mi Şeref Bey? Çünkü e, yani yirmi sekiz Mayıs dediğinize göre ikinci turu da düşünerek aslında uzun vadeli bir seçim dönemini görüyoruz.
Vallahi ben şunu söyleyeyim, yani bu e, seçim, çok fazla seçim geçirmiş bir gazeteci olarak söyleyeyim. Seçimden önceyle seçimden sonrasında bildiğim bir tek şey var. Kaşıkla verdiğini kepçeyle geri almak zorundasın. Bu bir. Bu Demirel'in en fazla uyguladığı bir yöntemdi ama şimdi farkı yok.
Kullandı.
O kadar dağıtırsan hani saçtıklarını, kırıp döktüklerini toparlayacaksın. İkincisi, sanki bu vaatlerle gerçekleşmeler arasında uzun zaman takip etmiş biri olarak şunu gördüm. Pareto kuralı buradan da işliyor. seksen yirmi kuralı. Her yüz vaat ettiğinden yirmisini yapıyorsun, seksenini de bir sonraki seçimin vaadi olarak e, bir kenarda tutuyorsun. Yani seksen yirmi kuralı, vaat edilenlerin e, yirmisi gerçekleşebilir ama sekseni hala çözülemiyor. Yoksa onlar olmasaydı biz bak biz eskidik, sorunlar eskimiyor kardeşim. Yani tarım mesela en son muhalefetin e, hani şu ortak metnine bakıyorum.
Aynen.
Oradaki tarım maddesi aynen şöyleydi. Tarıma önem ver, tarımsal üretime önem verilecektir. E bunu Buse Biçer de e, de böyle bir vaadi var.
Söylüyor.
Hakan Güldağ'ın da Abdurrahman Yıldırım'da Vahap'ın zaten var. Yani şimdi hal böyle olduğu zaman e, fakat uygulama projesi var mı noktasına ve arkasında duracak mısın noktasını geldiği zaman göreceğiz.
Hı.
Kimisi de şöyle diyor.
Ama Şeref Oğuz, e, eski, eskiye göre şimdi biraz daha farklılık var.
He.
Şimdi muhalefet vaat ediyor, iktidar daha seçimden önce uyguluyor. Hemen devreye koyuyor. E Y T'de olduğu gibi, asgari ücretli olduğu gibi, emekliye bayram ikramiyesinde olduğu gibi.
Şimdi onlar vaat mı, kazanacak olanın için el bombası mı, bu bir tuzağı mı, onları görmeyeceğiz.
O ayrı. Ne ama
Göreceğiz. Evet, o da ayrı.
evet.
Doğru, haklısın.
O, o kısmı ayrı. Sadece şey hani bir, bir kısmı uygulanıyor, bir kısmı uygulanmıyor dedin ya, onun için söyledim.
Evet.
Sadece hatırlatma açısından.
Evet.
Evet. Sözünü kestim, kusura bakma.
Bir de
Estağfurullah.
Bir de kepçeyle herhalde vergi ve cezayla, vergi ve ceza herhalde.
Estağfurullah, bu kadar. Tabii yani
Çünkü çok son dönemde acayip bir e, ceza kesiyor. Herhalde en iyi
yani
Evet.
alma yöntemi de o olacak.
Evet, evet.
e, lira basam lira, lira basıyorsun da o enflasyon üretiyor. E, aynı zamanda dolar basamıyorsun.
Evet.
Dolar üreten iki tane rotatifimiz var. Dolar makinemiz var iki tane regal. Biri ihracat, biri turizm. İhracatçının belki yüzde kırkından herhalde kim kazanırsa kazansın vazgeçmek durumunda kalacak ki bu insanlar bize döviz taşıyan legal. Turizmde inşallah bu sene de bir rekor kırarız ama hiçbiri yetmiyor. Türkiye'nin dış kaynağa ihtiyacı var.